Efendim, Musa Aleyhisselam'ın annesi onu boğacak, Firavun öldürecek diye ne yapıyor? Irmağa atıyor. Sandığa koyuyor, ırmağa bırakıyor, salıyor. O zaman Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor o hususta, ne bize anlatıyor? Ve evhayna ilâ ümmi Musa, Musa'nın annesine vahyettik. Tabi bu ne demek? İlham yani. Evliyaya ne gelir? İlham gelir. Melek gelmez. Melek gelir de yani vahiy ile Cebrail Aleyhisselam gelmez. Yoksa melekleri görürler. O ayrı dava. Musa'nın annesine ne vahyettik? En erzu'ihi, şimdi sen onu emzir, telaş etme. Çünkü sesi duyulsa, bir ihbar olsa, kesim senesi, bir sene kesiyor, bir sene bırakıyor. Abisi Harun Aleyhisselam af senesinde doğdu. Efendim, yaşadı. Musa Aleyhisselam kesim senesinde doğdu. Öldürülür tehlikesi var. Feyzâ khifte aleyhi, baktın endişelendin, ev basılacak falan. Feelkî fil yemmi, sen onu, bu da acayip şey yani. Irmağa at diyor. Tabi sandığa koyuyor, sandığın içini ziftliyor, su geçmez, üstünü kapatıyor. Acayip bir şey. Yani kendi elinden boğma veriyorsun gibi anlaşılıyor. Mevla buyuruyor ki sen onu denize bırak. Tamam, buraya kadar kayıp yok. Feelkî fil yemmi ve lâ tehâfî ve lâ tehzeni. Korkma, üzülme, tasalanma. İnna râddû ileyki. Biz onu sana geri döndüreceğiz. Şimdi bura gayba giriyor mu? Giriyor. Ve câilû minel murselîn. Hadi döndürmek birkaç ay sonra oldu. Süt anne meselesiyle. Onun dersi uzun. Biz onu peygamberlerden yapacağız. Ne zaman? 40 yaşında. 40 sene sonraki olacak. Kayıp mı? Bildirdi mi? Bildirdiğini Kur'an'da bize bildirdi mi? Bildirdi. Musa Aleyhisselam anası peygamber mi? Değil. O zaman evliya gayıpla ilgili Allah bildirirse bilir mi? Neyse. Ne kaldı şimdi? Velilerin bilmesi meselesi. Peki peygamberler gaybı bilir mi? Allah'ın bildirmesiyle? Bilmez olur mu? Bilir. Bu hususta biz onunla çekiştik Cin suresinin ayetinde. Ne buyuruyor Estaizu billah? Ve lâ yuzharu alâ gaybi ahaden. Allah kendi gaybına kimseyi vakıf etmez. İllâ men irtadâ min rasûl. Sevip seçtiği, razı olduğu rasuller müstesna. Bu ayette açıkça razı olduğu rasul diyor zaten. Razı olmadığı rasul var mı? He? Yani onların halini beyan ediyor. Rasullerimden razıyım demektir. Rasullerime gaybımı bildiririm diyor mu kesin bu ayet? Söylüyor. Ben bu ayeti açtım. Alusi tefsirinden, onun yanında işte Efendi Hazretleri, Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, Bayram Efendi vardı rahmetullahi aleyh, bayağı bir meclis idi orada. Alusi de bu itibar ediyor. Alusi tefsirine. Ruhul Beyan'a itibar etmez bunlar. Alusi dedim biraz dururlar. Alusi'ye itibar ettiği için onu açtım ki Ruhul Beyan desen zaten ya bırak diyecek.
Müçtehitlere bırak diyor, baksana. Adam Ruhul Beyanı şey der mi? Alusi'ye itibarları var diye açtım oradan okurken zaten ayeti tefsire lüzum yok. Rasuller müstesna diyor. Onlara bildiririm. Oradan ne çıktı? Rasullere asaleten velilere de tebaiyet yoluyla o peygambere tabi ve varis olduğu için onlar da müstesna diyor tefsir. Hem de Alusi diyor. Onu duyunca dedi ki o ne tefsiri dedi? Dedim Alusi. Alusi öyle dememesi lazım. İşine gelmedin mi? Herkes atar. Bunların hiçbir şey yoktur. Bağlantısı yoktur. Alusi nasıl demiş onu ya? Falan falan. Neyse Alusi'ye ihtiyaç yok. Şimdi Allah Teala zaten ayette diyor mu ki Musa'nın anasına vahyettik? Gaybı bildirdik diyor mu? Bitti. Velilerin işi çıktı mı meydana? Çıktı. Peygamberler hakkında zaten ayet var. Açıkça Resulüme bildirim diyor. Şimdi biz velilere de bildirir. Dilediği bildirmesiyle veliler bilir diyorduk. Hadi onun mücadelesini veriyorduk. Bu kadar sohbetlerde de mevzu yapıyorduk. Ondan sonra peygamberler bilir bilmez meseleleri ihtilaf ettiriyorlardı. Milletin kafasını karıştırıyorlardı. Allah'ın bildirmesiyle bilir diyorduk. Bunun da bayağı bir hadislerle delillerini söylüyorduk. Ama meğer iş geldi geldi Allah da bilmez diyor. Şimdi adamın freni patlayınca nerede duracağını kimse bilemez. İşte bak vaziyet. Hangi hocalar dinleniyor ortalıkta görüyor musun? Bunlar programdan programa, kanaldan kanala geziyor. Artık Allah da gaybı bilmez diyen adamın hala bizim millette bakalım öbür laflarını bir dinleyelim ne diyor diyor. Ya bunu diyen adamın öbür lafı dinlenir mi? Allah Allah. Ya hala bizim millet meraklılık yapıyor. Yani gavur olmak istemiyorsanız kaşınmayın. Bunları dinlemeyin ya. Allah bilmez diyen adam dinlenir mi ya? Durum bu. Yaşar Nuri ne yapmış? He? Yine der orada Yaşar Nuri yaz çıkıyor diyor. Ya ne çıkıyor da? Mesele var şimdi. Mesele ne? Cuma namazını inkar etti. Onu sen çoktan etti onu. Cuma farz değil dedi falan. Cuma farz değil dedi ve onu boş ver şimdi. Esas ne diyor? Ya diyor ki onu da ne yazarsan çıkıyor bilmiyorum. Onun sesi hazır değil. Kusura bakmayın. Daha stüdyo kuramadık buraya.
Tek başımıza çalıp oynuyoruz burada. Yok, malzememiz yok. Kemaletle kemalat olmaz. Bizim garip kuraba burada işte. Biri basıyor, biri çalıyoruz. Teknolojimiz yok yani. Para yok. Anladın mı? Senle ben işte burada. Necip Fazıl'ın dediği gibi iki tane garip kuraba kalmışız bu ehl-i sünnet meselesinde. Öbürleri bütün televizyonlarda cirit atıyor. Kurmuşlar sabaha kadar göbek atıyorlar. Diyor ki zina diyor, anlatır mısınız diyor o kadıncağız. Efendim zina meselesinde diyor. Oo diyor innehu kâne fâhişeten ve makta ve sâ sebîlâ, fuhuş, kötü, buğz, gazap, lanet Allah. Çok büyük bir şey diyor zina ya. Ama diyor böyle her önüne gelene diyor zina demeyin diyor. Nasıl diyor? Ya karşılıklı rıza varsa diyor, alan razı, veren razı diyor, zina olmaz diyor. E ulan bütün kerhaneler böyle o zaman. Hiçbir şey zina olmaz. Ya iki şahidi de bıraktık. Adam hani aldım kabul ettim, evlendim, evlenme kabul ettim. O da yok yani. Razıysa diyor, birbirinden razıysa diyor, efendim bu zina olmaz diyor. Demek nasıl olacak? Adam kerhaneye gider de kadın yani müstehcen kaçacak biraz ama Ersin amca var, Bircan Eresin amca, neyse o da öbür evindedir. Hapiste onunla beraber yattım 40 gün. Eresin otelin sahibi. Allah selamet versin. Ondan dinledim yani dedi. Adam gitmiş diyor, umumhaneye diyor. Kadını çok zorlamış falan da kadın da ya al paranı da geri çık git demiş, biliyor musun? Bu da demiş biraz esnaf ol ya. Yani şimdi demek ki Yaşar Nuri'ye göre burada kadın istemedi, parayı da geri verdi, bu zina oluyor. Öbür türlü zina olmuyor. Razı çünkü. Parayı da geri vermezse bir şey yok. Diyor ki karşılıklı rızayla diyor, hani sokakta görüştün, otele götürdün. Karşılıklı rıza zina olmaz diyor. O Şiaların kıydığı müta falan diyor. Zina olmaz diyor ya. Sakın diyor bunlara zina deme. Zina olur. Zina ne zaman olur biliyor musun diyor. Arada nemalanan varsa diyor. Anladın şimdi? Arada yani bir nemalanan varsa, bunu satan alan varsa o zaman zina olur diyor. Geri kalan diyor birisi para işi girmiyorsa devreye diyor, karşılıklı rıza diyor. Gidin internette dinleyin işte. Show TV'de yapmış yani, gizli kayıt değil. He?
Zina meshetmek mi? Aa, öyle yazınca çıkıyor. Sesinden yani duyarsınız. Yani şimdi kardeşim dini maskaraya çevirmişler, oyuncağa çevirmişler. Ayetler, hadisler, müçtehitler hiç devre dışı kalmış. Devre dışı kalmış. Ya nasıl iştir bu ya? Biri ifrat, biri tefrit. Bu diyor ki hiç şahide de lüzum yok. Şahide de lüzum yok, akde de lüzum yok. Razılık varsa zina olmaz diyor. Öbürleri de diyor ki akit de yapsan, iki şahit de olsa nikah olmaz diyor. Bak, iki şahitle de nikah olmaz. Neden? Mahalleye ilan edeceğim diyor. Yahu kardeşim mahalleye ilan şartı yok. İlan müstehaptır. A'linu aden nikah ve cealü fil mesacid. Nikahı ilan edin, camide kıyın diyor. O zaman camide kıymak da şart mı? Sen evde kıydığın olmuyor mu? O ilanla camide kıymak ikisi de müstehaptır. Ayette de var mesela. Feyda ne diyor efendim? Kazaytüm menâsikum fezkurullah. Veyahut da cuma namazı için ne diyor? Feyda kazaytumus salate fenteşiru fil ard. Cuma bittiği zaman gidin dağılın dükkanınıza diyor. E şimdi adam cuma bitti, adam oturuyor tesbih çekiyor. Sen de geliyorsun adama, şşt, ne oldu? Ayet var, hadi çık çık. Ne ayet var ya? İkindiye kadar zikir yapacağım. Ne ikindi? Cuma bitti çık diyor, emir var. Ya kardeşim bazı emirler istihbabidir. Hiç usulü fıkıh okumamışsın, fıkıh okumamışsın. Cahil cahil işler konuşma ya. Cuma'dan sonra çıkmak farz değil ki. İşine gidebilirsin. İbaha, mubah. E şimdi nikah ilan. İlan derken iki şahitli olan zaten fıkıh ilan sayıyor. Şimdi kimisi hiç şahite lüzum yok, akde lüzum yok, rıza yeter diyor. Kimisi de iki şahit de yetmez diyor. O da yetmez, bu da yetmez. Davul zurna çalacaksın, her yere yayacaksın diyor. Böyle uç, sivri uç. İfrat, tefrit. Halbuki ayet hadis açık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin tatbikatı açık. Ortada. Hal böyleyken bu kadar batıl alenen televizyonlarda revaç buluyor, konuşuluyor. Efendim milleti dinden imandan edecek bir adam yani harama helal dese ne oluyor? Kafir oluyor. Bir kadın bir erkek anlaşmışlar, şahitsiz, akıtsız, nikahsız efendim ilişkiye girmişler. Bunu zina olduğu besbelli 104 kitapta. Buna ne diyor? Zina denmez. Yani ne demek? Haram denmez. Ya bu oldu helal. Bunu birisi helal inansa ne olacak bu adam şimdi? Allah muhafaza etsin. Onun için devamlı diyoruz, meraklı olmayın. Ne diyorlar internette bir şey yapıyor. Sörf mü ne o? He?
Sörf mü ne o? Sörf denizde olan değil mi? Ona da öyle diyorlar işte. Dolanmayın, dolanmayın, dolanmayın. Gideceksiniz, bir batıla saplanacaksınız, bir şey dinleyeceksiniz, sapıtacaksınız. Aa işinize de gelecek, hoşunuza da gidecek, helak olacaksınız, gideceksiniz. Gezinmeyin çok ya. Ehli sünnet bir hoca buldum, bir kapı buldum. Oraya sıkı bağlan. Dolanırsanız ben sizi tehlikeden emin görmüyorum. Durumunuz sıkıntıya girer. Onun için Haşim şu ayeti de bakayım 142 dedimse bak ne söylüyor Estaizu. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu lezine cahadu minkum ve ya'lemus sabirin. Ya bu ayet o mu demek ya? Bu ayete nasıl mana veriyor? Bak ne diyor? Bu ayete diyor hep yanlış mana verirler diyor. Bir tek Süleyman Ateş doğru verir diyor. Demin dinleyin bak orada. <laughs> Nasıl biliyorlar birbirini? Bir tek diyor Süleyman Ateş de yalnız ona da güvenmiyor, garanti görmemiş, okumamış ya. Verdiğini umarım diyor. Yani şunu demek istiyor, benimkine uymuyorsa o da doğru değil. Dikkat et oraya şimdi. Diyor ki verdiğini umarım. O verir diyor genelde. Ama bunu diyor bakmadım diyor. Bu da diyor umarım diyor. Yani yine o da yanlış vermiş olabilir. Yani kendinden başka hiç doğru veren yok. Bu ayette ne diyor? Siz cennete gireceğinizi mi sandınız? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمُ الصَّابِرِينَ. Halbuki Allah içinden kim cihat etmiş, kim sabretmiş, bu yolda sıkıntılar çekmiş. Allah onları henüz bilmedikçe, Allah onları henüz bilmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Lügat manasını verdim. Aslında bizim yazdığımız meale bakın, bu lügat manası verilmez. Çünkü buradaki mana nedir? Ancak ben burada tefsir ediyorum diye şimdi bu manayı veriyorum. Yoksa mealde sana kim tefsir edecek? Mecbur ona göre veriyoruz. Yani Allah henüz içinizden kimlerin cihat ettiğini bilmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Bu ayeti delil gösteriyor bak. Dünya kadar ayet var orada. Yaş kuru ne varsa ben yazdım, hepsini biliyorum, bilmediğim bir şey yok. Değil mi? Bu kadar ayet görmemiş, gelmiş buna. Halbuki bu ayetin manası ne? Ben sizin ezelde kimin ne mal olduğunu, ne yapacağını biliyorum. Ama meydana çıkarmadım daha. İmtihanlar edeceğim. O imtihanlarla beraber cihat edenle firar eden, kaçan, kalan, sebat eden seçeceğim. Yani size bildireceğim. Yoksa benim bilmediğim bir şey yok. Ama henüz Allah ne yapmamış? Meydana geldikten sonra meydana geldiği halde bilmemiş. Şimdi Allah'ın iki türlü bilmesi var. Bir, olmadan evvel olacak diye bilmesi var. Bir de olduktan sonra oldu diye bilmesi var. Anladın mı şimdi? Hepimizin yaratılmadan bile ne yapacağımızı biliyor muydu? Buraya bu gece sohbete